Yani sonucu ne bunun?
Sonucu ehliyetinizi altı ay süreyle geçici olarak el koyacağız. altı ay sonra ehliyetinizi
Abi ben ehliyetsiz ben bu ülkeden nasıl çıkacağım? Ben buraya gurbetçiyim.
aracı siz kullanmayacaksınız, başkası kullanacak.
Şimdi yalnız geldim. Tek başıma geldim.
Bir şoför, tamam, şoför temin etmeniz lazım.
E, ben nasıl abi ehliyetimi bırakayım dedim. Ben geri memleketime gideceğim.
Buraya imzalı. Tabii memleketinize süresi bitince ehliyetinizi alacaksınız zaten.
Abi ben ehliyetsiz bu ülkeyi çıkamam. Ben yedi tane kapıdan geçeceğim.
Ben de size açıklama yapıyorum.
Tamam mı?
Aracı siz değil, bir başkası kullanacak. O şekilde ülkeden çıkabilirsiniz.
Yalnız geldim ben buraya.
Tamam, başka bir şoför temin etmeniz gerekecek.
Ya abi ben yedi ülkeden kimi geçireyim burada?
Bilmiyorum.
Yok abi öyle bir şey yok. Kimsem yok. Yalnızım ben burada.
Da, yani ilk seferde ben size açıklama yapıyorum bakın.
Altı ay ben burada nasıl duracağım ki?
Yasal sınırlar üzerinde alkollü olduğunuz için buna altı ay süreyle el koyacağız. Siz eğer ülkeden çıkacağınız zaman yani ehliyetli olan biriyle çıkış yapabilirsiniz aracınızla.
Abi yalnızım yalnız.
Bilmiyorum. Orası imzalıyor musunuz?
Abi ben bir telefon edebilir miyim?
Nereye?
Ee, birisini arayacağım ben ya.
Tamam, arayabilir.
Siz benim ehliyetimi altı ay alamazsınız. Ben yurt dışındayım.
Hayır. Kanun o şekilde.
Tamam olur, cezam neyse öderim abi ben buna.
Tam cezanızla birlikte ehliyetinize ilk seferde altı ay süreyle el konuluyor.
Tabii. Abi ben bu ülkeye nasıl çıkacağım?
Bak bu elli pro elli promil, bakın elli promil altında olsa sıkıntı yok ama altmış dört promil, sıfır altmış dört promil.
Ben orada ekmek parası çalışıyorum. Ben buraya... Abi hiç içmediğim için demek ki böyle bir şey gösterdi ben de. Bir bira içtim yani. Ben size yalan mı söylemiyorum.